İşte orada. Benim kedim diye söylemiyorum ama gerçekten dünyanın en güzel kedisidir. Merhaba prenses. Prenses.
Buyur kardeş, birine mi baktıydın?
Ay bu kim?
Beğenemedin mi lan? Tövbe tövbe.
Anne, yerde bir şey var. Hareket ediyor. Ha, sakın bu şey olmasın. Ha, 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 hayalet. Hey, anne, yerde hayalet var. Hareket ediyor. Beni yakalamaya çalışıyor. Ama sen korkma sakın, ben onu şimdi yakalarım. Beni ısırmaya çalışıyorsun demek. Gel buraya hayalet. Ay, ağzından ateş çıkartıyor bu. Ay, ay, şimdi yakalayacağım. Ben biraz korkmaya başladım. Ay, görüşürüz.
Hayatım, seni şehrin en güzel manzaralı restoranına getirdim. <laughs>
Ay Necati, buradan hiçbir şey görünmüyor ki. Gel en iyisi dama çıkalım biz. Hulusi, kalk oradan, temizlik yapıyorum.
Oy. Ya yine mi temizlik ya?
Batmış batmış bu ev. Bu evin pisliği hiçbir yerde yok. Her tarafı topla topla bitmiyor. Bu nedir ya? Bu ne?
Of.
Aman hiç rahatını bozma Hulusi. Ben yaparım her şeyi. Hiç rahatını bozma bir şey. Bir şeye de elini sürme. Çekil şuradan. Çek şu kuyruğunu da çek. Hayır, sanki sadece ben yaşıyorum bu evde. Pislik içinde. Dağıtıyorsunuz, bırakıyorsunuz aynı şekilde. Ben mi toplayacağım her tarafı?
Bitmedi bu kadının dırdırı, bitmedi ya.
Oy benim canım oğlum. Babasının kuzusu. Neredeymiş paşa oğlum benim? Salak oğlum benim, salak oğlum.
Sahip biraz çabuk ol ya, çok acıktık.
Şöyle şişman bir istavrit yakalasa da yesek.
İşte orada geldi herhalde.
Çek sahip çek, ben yakalarım onu.
Oy, şimdiden ağzımın suları akmaya başladı.
Oğlum bir susun ya, sizin yüzünüzden kaçıracağım şimdi balığı.
Sahip gördüm gördüm, kayanın altına girdi.
Ya ben de gördüm ama kayboldu. Nereye gitti ya? Ha işte orada, işte orada. Çek sahip, yakalarım ben onu.
Vay beyler, yardım edeyim mi?
Oğlum bu ne ya?
Lan oğlum piranaymış, kaçın.
Ne?
Uy, ya anne bu ne hal ya? Vallahi çok zayıfladın son zamanlarda. Ver elini öpeyim.
Gel buraya dedim, kaçamazsın benden.
Uy, abi ne yapıyorsun ya? Boynumu kırıyordun. Ay, gel buraya.
Benim yemeğimi yemek neymiş sana göstereceğim şimdi.
Oy, ay, biraz az yesen fena mı olur sanki? Oy anam. Ay, ben kaçtım.
Hey minnoş, gel bakalım buraya.
Oy anam.
<laughs> Seni şapşal kedi ya.
Ulan hasta bu herif ya.
Geliyorum, patlama. Yine mi sen lan? Yine geldi Allah'ın delisi. Neresi komik anlamadım. Sensin hay.
Anladın mı yavrum?
Anlamadım.
Yavrum ne salak kedisin, bak su içilmez buradan. Buraya kaka yapılıyor, sonra burası çekiliyor böyle.
Ha, şimdi anladım. Oy oy oy, bak bak şuraya bak ya. Peki banyo yapabiliyor muyuz burada?
Hey sahip. Tamam boyadım ben burayı. Yarın da tavanı boyarım.
Ay aferin benim oğluma.
Lan ne aferin, çek elini. Allah Allah, işimiz bu bizim. Parasıyla değil mi kardeşim? Paran yoksa şu yeni çıkan mamalardan da olur tabii.
Minnoş.
Uyumayacağım.
Ama bak saat geç oldu.
Uyumayacağım diyorum.
Ama yarın erken kalkacaksın.
Ya uykum yok benim, uyumak istemiyorum. O parmağını da çek oradan. Ben televizyon izlemek istiyorum.
Hey ayak, sakin ol tamam mı? Bak bundan sonra seninle çok iyi anlaşacağız. Ona göre. Hey ayak, sakin ol diyorum. Lan oy lan oğlum dursana. Oy. Lan gözüme vurma bari. Hey kulağım kulağım. Ayak sakin ol diyorum sana. Oy, sanırım ben biraz deliriyorum. Oy oy. Of of, bizimkisi de hayat mı be? 4 tane çocuk bir yandan, herif zaten almış başını gitmiş. Sütüydü mamasıydı, bakkalı çakkalı ısınması bir yandan. Hayatımız arabesk olmuş ya.
Ay modülü kalkışa 10 saniye.
Lan oğlum ne 10 saniyesi, kapak nerede? Lan birazdan fırlat. Lan kapak nerede lan?
7,
Oğlum lan oğlum uzaya gidiyorum. Kapak nerede? Birisi şu kapağı versin bana.
2, ateşleyin.
Çıkarın lan beni. İmdat.
Öpeyim enişte, bayramın kutlu olsun.
<laughs> El öpenlerin bol olsun yavrum.
Enişte parmak demedik el dedik ama neyse. Parmak da güzelmiş. Getir bakayım öbür parmağı getir. Nutella mı yedin, ne yaptın?
Oğlum Muhsin topu gördüm lan. Şimdi alıyorum onu, bekle.
Abi aynen konuştuğumuz gibi sen şimdi gir oraya. Ben sonra bacaklarından çekeceğim, tamam mı?
Ay, ha, tamam aldım. Tamam çek beni. Çek. Oğlum çeksene Muhsin. Muhsin neredesin lan?
Tuvaletteyim.
Oy anam. Öldüm lan. Ulan top da kaldı orada, iyi mi? Ay, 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 oy anam. Ay. Ulan Muhsin senin gibi kedinin.
Anne, gözlüklerim nerede?
Oğlum Rex ağzın mı kokuyor lan senin?
Tövbe tövbe.
Ulan dişlerini fırçalamadan mı getir şu kulağını çekeceğim.
Lan oğlum bir çekil git ya, Allah Allah.
Bak bir de itiraz ediyor.
Lan.
Bir kulak ver bir çekeyim şurayı.
Kedi seni var ya.
Lan oğlum bir kulak vermedin ya.
Ya imdat. Sevgili arkadaşlar, evdeki bu iğrenç kokunun kaynağını tespit etmiş bulunmaktayım. Ay, Bahattin abi fasulyeyi fazla kaçırmış.
Ay ne oluyor ya? Oynamasana kuyruğumla pis sapık.
Aşağı gelsene.
Ay İsmet şu aşağıdaki kedi kuyruğumla oynuyor. Ay bir şey söylesene.
Lan görmedik sanma. Sen de 2 saattir cilveli cilveli kuyruk sallıyorsun.
Saçmalama İsmet.
Tamam hadi bekleme orada, geç şöyle önüme geç. Abla iyiydik böyle ya.
Ay hiçbir yerde rahat yok, sapık dolmuş her yer. Araba iyi mi usta?
He çok iyi tabi lan, ön tekerlek kopmuş. Ulan size o ehliyeti verenim var ya. Neyse. Oy Nevzat abi, bu balık nasıl gelmiş buraya ya?
Vallahi anlamadım Muhsin. Musluktan geçemeyecek kadar büyük.
Abi yer miyiz bunu, ne diyorsun?
Lan oğlum bana pek mantıklı gelmedi bu iş. Şu anda çok pis kıllandım.
Oy
Ne oluyor lan?
lan giremezsin bu eve.
Ama baba ya.
Lan başlatma babandan pislik herif.
Ya arkadaşlarla biraz takıldık, ne olur girsem şuradan gireyim.
Yürü git lan. Saatin kaç olduğunun farkında mısın?
3.30.
Lan ben sana göstereceğim şimdi 3.30 nasıl oluyormuş. Serseri. Geç ne halin varsa gör pislik herif.
Ulan yine yakalandık ya, ne güzel girecektim gizli gizli.
Uy! Gözüm gitti.